Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Konuyu çok fazla uzatmadan hemen gireyim. Aralık Elite Pass'ından bahsedeceğiz arkadaşlar. Videoyu bu arada yine başka kanaldan aldım. Ekran arkadaşımızın ismini ve kanalın ismini yazarım. Videonun orijinal halinde açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bırakırım. İsterseniz videonun orijinal haline oradan ulaşabilirsiniz. Ben sadece Elite Pass'lık kısmından bahsedeceğim. O zaman çok fazla uzatmadan videoya geçelim. Elite Pass'ın içinde bir tane canavar kamyon deseni var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Üçer tane avatar ve bayrak var. Sonra ne yediği belirsiz yine çok kullanılmayacak klasik kostümler var arkadaşlar. Üstler kısa kollular var. Ortasında taç simgesi bulunan bir paraşütümüz. Çantamız bu arkadaşlar, birinci seviyesi kitap şeklinde. Bilmiyorum. Bana son seviyesi çok kaba duracak gibi geliyor ama bakalım. İkinci seviyesi bu şekilde. Sırtta bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Üçüncü seviyesi de bu. Bayağı büyük ve bayağı hologramlı, ışıklı mışıklı bir şey. Bu da loot kutumuz. Tacıyla birlikte bir kral var. Etrafında da poker kartları uçuşuyor. Hoş görünüyor bence. Bu el bombamız arkadaşlar, hemen patlayışına da bakalım. Bombanın patlayışı da bu şekilde. Ben bunu da sevdim. Güzel görünüyor. Plazma deseni var bir tane. Özelliği yoktur muhtemelen. Bir tane pala desenimiz var. Kaykayımız bu arkadaşlar. Kaykay da bayağı gösterişli. Böyle bir ifademiz var. Videoda yarısından kesik bir şekilde göstermiş ama siz başa sarıp tekrar inceleyebilirsiniz. Kız kostümümüz bu. Saçları çok güzel arkadaşlar. Bence bu elit pasların. Kafalarında taşları falan var. Hem erkek hem kız kostümünde. Çok ikonik duruyor. <laughs> Evet, Aralık ayının elit pasının özeti bu şekildeydi arkadaşlar. Kader küresine falan indirimli bir şekilde gelirse kesin alırım ben. Şimdilik bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.